İnsanlığın önemli ihtiyaçlarının başında yaşanabilir bir çevre ve sürdürülebilir bir doğa gelmektedir. Bu bilinçle Egemen Grup, ham madde üretiminden başlayarak ürünün son haline gelinceye kadar doğanın imkanlarından faydalanmaktadır. Egemen Grup tasarım tecrübesini teknolojiyle harmanlayarak işlevsel ürünler üretip doğadan aldığı bu gücü yine doğaya geri döndürmeyi başarmıştır. Çıktığı bu yolda kusursuz doğa sloganıyla çevreye duyarlı hammaddeler kullanan Egemen Grup, evrensel standartlarda üretim yapmaktadır. Egemen Grup, ürettiği çevre dostu çantalarla müşterilerine yenilikçi çözümler ve alternatifli tasarımlar sunmaktadır. Global ölçekte birçok markaya çözüm ortağı olan Egemen Grup, tüm yatırımlarını teknolojiye yaparak sürdürülebilir bir yaşamı desteklemektedir. Kaliteden asla ödün vermeyen Egemen Grup, müşteri memnuniyetini yaptığı Ar-Ge ve kalite testleriyle desteklemektedir. Ürettiği çevre dostu çantalarla tüm dünyada kabul gören Egemen Grup, daima çözüm, daima yenilik mottosuyla geleceğe kusursuz bir doğa bırakmayı hedeflemektedir.